Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Nedim. Bugün sizlerle beraber YouTube'da arama geçmişini ve izlenme geçmişini nasıl tamamen kapatabiliriz, bunu öğreneceğiz arkadaşlar. Şimdi ilk başta bir YouTube uygulamamızı açalım. Bakın arkadaşlar, arama kısmını tıkladığım zaman benim daha önceden YouTube'da aradığım video isimleri buraya geldi. Aynı şekilde kitaplık kısmını tıkladığımız zaman, ondan sonra da geçmiş kısmını tıkladığımız zaman benim daha önceden YouTube'da izlediğim videolar burada listelendi. Şimdi bu anlatacağım özellikle arkadaşlar hem arama geçmişini hem de izlenme geçmişini tamamen kapatabilirsiniz. Bu dediğim ayarı yaptıktan sonra aradığınız videolar bir daha arama kısmında gözükmeyecek. Aynı şekilde izlediğiniz videolar izlenme geçmişinde bir daha gözükmeyecek arkadaşlar. Şimdi bunun için ilk başta YouTube uygulamamız açıkken arkadaşlar profil resmimizi tıklıyoruz. Açılan kısımda arkadaşlar ayarlar kısmını tıklıyoruz. Sonra açılan kısımda geçmiş ve gizlilik diye bir kısım var. Orayı tıklıyoruz. Orayı tıkladıktan sonra izlenme geçmişini duraklat kısmındaki checkbox'ı açıyoruz. Yani mavi hale getiriyoruz. Duraklat'ı tıklıyoruz. Arama geçmişini duraklat diye kısmın karşısındaki checkbox'ı açıyoruz. Yani orayı da mavi hale getiriyoruz. Duraklat diyoruz sonra. Bu dediğim ayarları yaptıktan sonra geri gelin arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu ayarları yaptıktan sonra aradığınız hiçbir video ismi arama kısmında çıkmayacak. Aynı şekilde izlediğiniz videoların hiçbiri izlenme geçmişine kayıt edilmeyecek. Siz de dediğim bu yöntemi kullanarak YouTube'u daha gizli bir şekilde kullanabilirsiniz. Videom bu şekilde. Eğer videomu faydalı bulduysanız lütfen videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.